Herkese cumartesi gününden günaydın arkadaşlar. Biz şimdi babamla hastaneye gidiyoruz. Yani e, Gözde Lazer Tıp Merkezi'ne gidiyoruz. Bakayım. E, doktor bey gözünün bandajını alacak, ilaçlarını falan koyacak. Saat dokuza çeyrek var. Sonra geleceğiz bakalım evimize.
Güzel. Şu gözünü avucunu kapat. Avucunu kapat.
Elinle kapat baba.
Görüyorsun değil mi?
W C
Ne yazıyor? Şimdi.
R H
Şimdi.
Z F O.
Çok güzel. Gel gerisini buradan bakalım. Koy. Aç göz kapaklarını hocam. Şöyle. Şunu çek. Buraya koy. Bana bak.
Biz çıktık arkadaşlar şimdi. Doktor bey damlalarını koydu. Günde kaç kez ve saat kaçta e, koyacağımızı söyledi bize. Şimdi taksi durağına doğru gidiyoruz. Kardeşim işte malum. Kadir de yok. Biz babamla beraber taksiyle geldik. Annemi Defne'nin yanına bıraktım. Şimdi taksiye binip eve çıkacağız bakalım. Evet, biz geldik arkadaşlar şimdi. Ee, babama doktor kesinlikle bir hafta banyo yapmayacaksın. Gözünün üst kapağına dokunmayacaksın. Üstte ameliyat yeri var çünkü dedi. Ee, şu altını çekecek. Ee, ilaç damlalarında hep saati var arkadaşlar. Onları yazdı. Böyle yani şimdi de anneciğim beni markete yolluyor. <laughs> Her zamanki gibi. Hemen taksiyle gidip geldiğimiz için şey yaptı. Şimdi gideyim eksiklerini alıp geleyim bakalım, bir şeyler istedi. İşte öyle. Hava da bugün güzel, fena değil. Ama böyle serin esiyor hafif hafif. Tekrardan selam arkadaşlar. Şöyle bir annemle beraber ortalığı toparladık. Ben de şöyle balkonları falan hallettim. Balkonu yıkadım, temizledim, şöyle mis gibi yaptım. Hava da güzel ama o kadar çok esiyor ki. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Ee, ne desem? Annemin fazlalık köye götürecekleri var biraz da. Babam da yatıyor burada.
Defne kuş burada. Şey yapacağız. Şöyle dedim ya annemin bardak bardak çanak böyle çoktur diye. Şimdi fazlalıkları köye götüreceğiz biraz. Koli yapacağız. Şöyle hazırladık. Böyle. Bunları köye götürünce mi yıkacaksın?
Evet.
Hmm. Şunları bir halledelim bakalım biz arkadaşlar.
İyi yıkasana koyayım.
O kadar çok alıp alıp bırakmış ki. <laughs> Bir sürü bardak çay takımları var. Dolu dolu.
Ötesi de dolu, bakalım ne olacak.
Eskileri kullanmayacaksın. Bunları kullanacaksın.
Düğünde kırılan kırılır, kırılmayan kırılır.
Evet, annem şey yapıyor bir de es eskileri hani köydekileri şey yapacak. Hani düğünde kullanılan kırılanlar olur, onları atarız. Yerine bunları koyar kullanırız diyor işte.
Anne gazete versene.
Bunları alayım. Onları da.
Kalsın onlar.
Anne bir kutu
Şevvale de bıraktı biraz. Kadehi vardı. Altı tane. Altısını bana verdi. Altısını da ona bıraktı. Böyle topluyoruz bakalım.
Kardeş payı yaptım ya.
Kardeş payı yapmış. on iki taneydi. Ben ne yapacağım kadehi dedi. Altı bana, altı ona bıraktı işte. Bunları yıkamıyoruz şimdi. Çünkü eve gidince tekrar yıkanmayı isteyecek. O yüzden yıkamadan sarıyoruz gazeteye eve gidince.
Aynen peçeteye sarın.
Aynen. Yıkayıp öyle yerleştiririz.
Ama şu bacaklarımı kırma.
Evet, bunları çok seviyor. Bunları kırma diyor. Kız ne yapıyorsun sen? Defne de oyun yapıyor böyle.
Selam canlar. Bakın ben ne yapıyorum. İşlerimizi bitirdikten sonra annem bir pasta yapar mısın kızım dedi. Hani gelen giden oluyor ya ikram etmek için. Şöyle klasik kakaolu pötibör bisküvilerimiz var ya arkadaşlar. Şimdi kakaolu pötibör bisküvimi iki üç paket ne kadar yapacaksanız artık, ben üç paket kullandım. Ee, kakaolu pötibör bisküvimizi rondodan geçirdim arkadaşlar. Şöyle toz haline getirdim. Şimdi içine iki veya üç tane dediğim gibi yapacağınız bisküvi oranına göre muzu çatalla ezeceğim. Ee, sonra bunu bir hamur kıvamına getireceğim. Yoğunlaşmazsa çok azıcık süt damlatabilirsiniz. Bunları yapacağım. Daha sonra krem şanti çırpıp e, yağlı kağıda veya streçe serip bunu arkadaşlar arasına çırpılmış soğutulmuş krem şanti süreceğim. Arasına çilek, muz, kivi minik minik doğrayıp böyle pratik bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Bakalım sizlerle beraber hep, hep birlikte yapalım. Çekiyor musun?
Hı hı.
Oynatma. Ya niye gezdiriyorsun, sallıyorsun kızım?
Uzağa gitti de kalsın ondan yeter.
Olsun gitsin, uzaktan çeksin.
Şarkı mı koyacağım buraya?
Hı hı. Evet arkadaşlar bakın bildiğiniz muzla ben buna dört tane muz koydum. Muzla beraber bildiğiniz hamur kıvamına geldi. Bunu şimdi streçe e, yayacağım üzerine. Arasına şimdi az önce krem şanti çırptırdım anneme. Onu da buzdolabına koydum. Sonra şöyle çileklerimi yıkadım. Çileklerimi doğrayacağım minik minik. E, arasına sarıp rulo yapacağız arkadaşlar. Çekiyor mu?
Hı hı.
Şey yapma.
Ne tatlısı yapıyor?
Yapacağız işte bir şey, yiyince görürsün.
Tiramisu mu?
Bunun arasına krem şanti süreceğiz. Muzlu rulo yapacağız.
Muzlu?
Rulo.
Rulo.
Bisküvili rulo pasta yapacağız işte çilekli.
Kolum yoruldu ya.
Bekle iki dakika.
Kaç ay oldu?
Sen tut da gör gününü. Nasıl ağrıyormuş ağrımıyormuş.
Şu buzdolabının üstünden toz nereden geliyor ben anlamıyorum.
Hiç silmiyorlar çünkü.
Anne hadi.
Evet arkadaşlarım şimdi e, bunu açtım ben. Biraz da oklava kullandım. Böyle. Şimdi arasına krem şantimizi süreceğim.
Şöyle güzelce.
Elime geldi.
Kameramanım Defne Ordu'da bugün arkadaşlarım. Sallamadan çek kızım.
Tripodu getirmeyi unutmuş.
Yani burada tam kalıp kalmayacağımız belli değildi. O yüzden teyzeleri Defne kuş çekiyor bugün bize. Şunu şöyle koyalım. Biraz yaklaştır istersen hafif şöyle şöyle. Hah. Tamam. Şöyle yayalım. Güzelce. Bunu rulo yapacağız daha sonra arkadaşlar. Şöyle önce bir soğuyan krem şanti. Çok o kadar pratik ki. O kadar.
Muzlu rulo.
Evet. İçinde muz var.
Çilek.
Kakao olur onda. Şimdi çileklerini ilave edeceğim.
Dur çilek yok.
Şunu bir yayalım.
Anne kolum ağrıdı ya.
Güzel, pratik bir pasta yani bence.
Anne çok kolum ağrıdı.
Aklıma bu geldi. Hemen fırın istemiyor.
Tatlılar fırında mı pişer anne?
Yani böyle hani bisküvi falan.
Ben çok yoruldum.
Bir de bunu arkadaşlar böyle top top da yapıp e, eritilmiş çikolataya batırıp e, bir de Hindistan
Muçi gibi.
sallama kızım. E, çikolataya da batırıp
Anne kolum ağrıdı.
e, minik toplarda yapabiliriz böyle. Böyle yani arkadaşlarım.
Çilekleri koyma vakti.
Evet, şimdi çileklerimizi de koyalım.
Anne sen sanki bir kere daha yapmıştın bundan.
Yok, bundan yapmadım. Kivimiz olsaydı kivi de koyardık.
İlk defa mı? Kivil de güzel olur, ekşilik verir.
Dediğim gibi bunu bir yere şeyle deneyeceğim arkadaşlar. Minik minik toplar yapıp çikolata, eritilmiş çikolataya batırıp şey yapacağım. E, Hindistan cevizini bulayıp böyle trüf gibi toplar. Yani güzel olur kahve yanına falan misafirler için. Çok pratik bence. Tamamdır. Şimdi de rulo yapalım arkadaşlar. Sonra artık dolaba dinlenmeye. Bir şurasını bir peçeteyle fazla kaçmış temizleyeyim.
<laughs>
Şöyle.
Bazen öyle. Anne kocaman yaptım.
Evet, böyle bunu dilimleyerek yiyeceğiz. Yuvarlak yuvarlak dilimleyeceğiz. Çok güzel olacak.
Anne ama yuvarlak olmadı tam.
Olur o. Şimdi ayarlayacağız onu. Evet, şöyle. Şimdi bunu şeye alacağım. Tamam kızım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bakın şöyle valizimi aldım. Çantamı aldım ve şimdi de yüzmeye gidiyoruz. Annemi de götürüyorum. O da sıkılmış evde. Sen de gel dedim.
İzleyecekmiş.
Böyle yani arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hep beraber. Saat kaç? Saat beşe on geçiyor. altıda yüzmemiz başlayacak. Gidelim bakalım hep beraber.
Bakalım.
Herkese pazar gününden selamlar arkadaşlar. Videoya bugün devam ediyorum. Şey, bu arada bugün on dokuz Mayıs biliyorsunuz. Bütün gençlerimizin, ülkemizin on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Böyle ben şimdi çıktım. Çok geç bir başlangıç yaptım. Bugün ağırlığım üstümdeydi. Birden bir şey geldi vallahi bana. Şimdi yürüyüşe çıkıyorum. Saat şu an beş. Dün akşam biz geldik. Defne gelmedi. Anneannesiyle kaldı. Annemler de bugün dönüyorlar. Babam falan geliyorlar işte. Böyle arkadaşlar. Birazdan onlar da gelirler. İşte aradılar beni biz geliyoruz diye. Köye çıkacak mısın diye. Yok dedim, çıkmayacağım. Ben de hava biraz iyiyken yürüyüşe çıkayım dedim erkenden. Böyle yani arkadaşlar. Güne geç bir açılış yaptık ama olsun. Geç olsun güç olmasın diyelim böyle. Hava yine güzel bugün baksanıza. Vallahi bugün inanın evde hiçbir iş yapmadım. Aslında tam iş yapma, temizlik yapma havasıydı. Ama hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Hani güzel havayı kaçırdım diyebilirim size ama Allah izin verirse yarın sabah e, çocukları okula gönderdikten sonra devam ederim sabahtan. Geri yatmam Allah izin verirse. İşlerimi güçlerimi hallederim bakalım. Böyle yani arkadaşlar, ben gideyim. Bir, bir saat yürüyeyim geleyim bakalım. Teyzeleri bakın Defne kuş geldi. Eriğini de almış. Anneannesi ona erik almış marketten. Anne diyor bir de mısır aldı. Anneannem mısır aldı, mısır pişirecek diyor. Markete uğramışlar.
Dedem aldı.
Deden mi aldı?
İki tane.
Evet, Defne çok çok seviyor ya. Haşlanacak mısır almışlar ona.
Değil mi? Annem de istiyordu.
Kadir'e dedim <coughs> ben çıkıyorum dedim yürüyüşe. Defne ben de gideyim annemin yanına demiş. Şimdi yolda bıraktılar onu yanıma. Beraber yürüyoruz ama hava güzel. Akşam oldu ama iyi yani, fena değil.
Hava soğuk da değil.
Akşam beş oldu ama güzel.
Anne geldi.
Gayet güzel yani. Hadi kızım.
Anne.
Efendim.
Annem eriği de çok sever, mısırı da.
Evet.
Ama şu mısırın basıkları çalıştırdığı şey çok kötü.
Evet, erikle mısıra bayılırım ben. Haşlanmış mısıra.
Kiraz aldık.
Çok severim. Tamam hadi e, yürüyüşümüzü yapalım da.
Ben biz gidelim.
Gidelim bakalım hızlı hızlı. Evet arkadaşlar bakın ben yürüyüşümü tamamladım hızlı hızlı. Hatır hatır geldim. Hanife yengeme uğradım. Muazzez Hanım da var burada. Onlar böyle çaylarını falan içmişlerdi. Kek falan yemişlerdi.
Evet. Biz dedik ama Banu'ya yasak.
Ama ben yemediğim için sağ olsun Hanife yengem bana tarhana çorbası yaptı arkadaşlar.
Tarhana.
Çorba içiyorum burada. Sağ olsun böyle şimdi sohbet ediyoruz burada.
Merhabalar.
Evet, sana da selam söyleyen arkadaşlar var. Hanife Hanım'a selamlar diye arada.
Aleykümselam hepinize.
Böyle yani Defne kuşu da aldım görüyoruz bildiğiniz gibi yoldan. Şimdi birazdan da çorbanın üstüne çay içerim arkadaşlar. Biraz da şöyle Hanife yengemin doğal acı biberinden koydum. Hafif de yanıyoruz ama olsun. Muazzez gülüyor bana burada.
Böyle yani. Yürüyüşü Hanife'de sonlandırdık yani. Geri giderken de yürürüm tamam olur ama bayağı hızlı geldim. Değil mi? Yarım saat sürmedi yani.
Her yürüyüş
Yok be, yarım saat nerede?
Her yürüyüşte buraya geliyor zaten.
Arabayla, ara, beni arabayla geldi sanmışlar ama çok hızlı yürüdüm gerçekten. Yürümesen gelsen gelemezsin değil mi o kadar hızlı? Ger- gerçekten bilerek hızlı geldim. Kalori yakayım diye.
Evet ya, çoktandır da görüşememiştik.
Evet.
Evet, hepinize selamlar, sevgiler.
Böyle Hanife de bugün temizlik yapmış arkadaşlar da.
Evet.
Binanın merdivenlerini falan halletmiş. Yaz temizliği yapmış. Sobayı kaldırmış. Şöyle sobasını falan kaldırmış.
Sobayı nereye koymuş?
Boya badana da yapacak herhalde. Yaz temizliğine başlamış bakalım. Yağız'ı da annesi almış. Böyle yani buralardayız arkadaşlar. Şu çorbamı bitireyim. Ben de çay faslına geçeyim bakalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bu sefer araç içinden sizlere selam veriyorum. Biliyorsunuz yürüyüşten sonra Hanife yengeme uğramıştık. Ee, onunla araşmıştık işte. Bize uğra demişti. Uğradık. Çayımızı kahvemizi içtik sağ olsun. Sonra Melikelere gidelim dedi işte. Defne ile Buğlem biraz oynarlar dedi. Ben de sıkıldım bugün evde dedi. Beraber oraya geçtik. Bir saat iki saatte orada oturduk. Sonra geldik işte Kadir Bey de arkadaşının yanındaydı.
Bir saat.
Bir markete de uğradım. Kendime göre kahvaltıya domates salatalığım kalmamıştı. Yarın pazartesi malum. Ee, birkaç parça bir şeyler alayım dedim kendime kahvaltılık. Onları hallettim işte.
Yarın deniz şenliği var.
Şimdi de eve gideceğiz. Evet arkadaşlarım, bizim burada Karadeniz'de işte Ordu, Fatsa, Ünye, Giresun taraflarında yirmi Mayıs bahar şenlikleri oluyor. Her yerde olmuyor. Bu buralara özgü bir şey yani. Böyle insanlar kayıklara biniyor falan. Geziyorlar işte, tur atıyorlar. Aktaşımız var, meşhur Aktaş derler. Böyle yani Aktaş'ı turluyoruz. Yarın güzel bir gün olacak inşallah. Böyle gezmeli, tozmalı, eğlenceli, davul zurna da çalan olur. Böyle kayıklara binip gezeceğiz Allah izin verirse.
Yarın gemiye bineceğiz.
Allah izin verirse.
Vallahi. Ama bineceğiz dedin anne.
İnşallah.
Ya anne.
İnşallah sizlerin de hafta sonu güzel geçmiştir arkadaşlarım.
Anne binelim. Ne olur.
Tamam, bindireceğim seni.
Bugün de hafta sonu ama.
Tamam, bugün pazar işte. Neyse arkadaşlarım, sizlere eve gitmeden de veda edeyim istedim. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Desteklerini bek- desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone ol, abone olarak, olarak izlerlerse çok seviniriz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın.